Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım çok iyisinizdir. Arkadaşlar uzun zamandır video atamadım. Ha, İş yoğunluğundan dolayı kusuruma bakmayın. Dün bir kardeşimiz resim attı. Abi dedi, bu senin hesap değil mi? Benim yokluğumdan faydalanıp bazı kişiler e, benim daha önceki paylaştığım videolardan kapak resmi çalmaya başlamışlar. Ben de araştırdım, baktım. Benim daha önceki paylaştığım videolardan alınmış kapak resmi. Bizim gizli hayranımız. üç yüz otuz beş bin abonesi var ama bizden izin almadan bizden çalmaya başlamış. Daha fazla uzatmadan şimdi videoya geçelim. Herkese iyi seyirler.
Ben şöyle bir giriş yapayım.
Sen hesap mı o?
Ben gitsem de gitmem.
Ablam o.
Ben uyu, uy- uyumak istedikten ama ben kimseye satmam.
Tamam.
Ben şöyle bir giriş çık yapıyorum.
Emin ol yani satmam.
Tamam.
Veya yan yana mısınız şu an?
Tamam başla. Hesaptaki kimse. Kardeş şeylere hiç girmeyelim ya.
Oo abi.
Metriklere girmeyelim ya. Yoksa bitmez. Tamam o bende yok.
Abi senin hesap da çok tehlikeli abi, bizi korkuttun yani şu an.
Tamam bu varsa, bu emoji varsa susarım kardeş. Abi deme. Bu da yok. Tamam bu da yok. Bu da yok. Sen devam et. Nadile yap. Devam et kanka. Bu, buna, bu var. Bu var. Buna geç. Bu da var. Aynen bu da var. Bu yok. Dört mü oldu? Dört oldu aynı. Yapayım mı?
Yap yap abi yap yap.
Var mı?
Ay bu çok güzel.
Aynen. Kardeş bu, bu varsa tamam mı? Tamam
Var.
Şu an yok.
Allah'tan sözümü bitirmedim.
<laughs>
Allah'tan sözümü bitirmedim. Vallahi bitirmedim.
<laughs> Ablam sağlam.
Kardeş bak. Bu bak. Kar şahidir bak. Bu emoji başkalarını arıyorum. Bulamadım. Sadece bu hesapta buldum bak. Tamam sen hesap daha iyi emoji konusunda.
Oy Firavun çekti.
Bak şimdi illa bizim başka adamı çektireceksiniz buraya. Popüler kasıyorum bekle.
Çek.
Dur nerede bu? Dur bekle bekle. Ben hesap bu hesapla baş etmez. Hesapta kim var? Kardeş bak ben o kadar yenildim.
Biz popülerlik alıp gidecek nerelere geldik.
Aynen popülerlik alıyorduk. Bak Asiye popüler kasıyorduk.
<laughs> Nasip de biz varmışız abi.
Minutes later.
Aynen. Sen çık ben sana davet atacağım.
Yenilikçi bulmuş.
Oğlum İrem, İrem kız çıktı lan. Ay erkek çıktı İrem.
Bir dakika geliyorum. Nasıl erkek çıktı lan?
Herhalde öyle mi oldu? Ben mi yanlış duydum? Sesler mi karıştı bana anlamadım ki.
Ses karışmıştır. Kız işte. Kız erkek yaptı.
<laughs> Bak bak gidiyor da üç yüz destansı çık şey çerçeveyi çıkarıyor bak. <laughs> Görmüyor diye.
<laughs>
Hadi abi kapışın abi. Kapışın abi. İzliyorum burada. Aha. Bak o da güzel.
Hmm, hmm.
Oo, ikisi de birbirinden sağlam.
Hmm.
<laughs>
Bak o da onda da var. Abi sen hepsi ne ya?
Hmm. Hmm. <laughs> Az dur az dur. Az bir şey diyeceğim. Az dur az dur.
Kustum abi.
Oğlum bunların hepsini bir hesaba nasıl topladınız ya? Bu hesap kaç hesap? Dur şu sezona bakayım şunu. Abi yok bu hesap. Ne yaptınız siz ya? Kaçıncı sezon hesabı? Tamam ben de üç amına koyayım. Bende niye yok bunlar?
Ama sen, senin hesapta da güzel emojiler var kardeş.
Hmm. Hmm.
Abi hiç güleceğim yoktu ya.
İlk yirmi dört yapsak yeter ya. Diğerleri zaten sırf. Hmm.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Oo.
<laughs>
Bizim dört de yok ya.
Metin sen değilsin ha.
Da aşağıda da.
<laughs>
Kızım benim emojilerim sağlam ama bunun emojileri daha iyi.
Sağlam, o yüzden dedim ya sana yazdım gel diye.
Yok bak diğer hesapta setler de güzel.
Var var onlar var var onlar tamam. Ya onun e, şöyle söyleyeyim sana, yaptığı dört beş emoji var bende olmayan. Onlar bayağı sağlam emoji.
Aynen.
Artı artı set yani setleri e, bir yok ya, bir tane bir tane var herhalde ama.
Sen yaptın, sen yaptıklarında da onun da yapmadığı var.
Bir ya iki tane var, başka yok.
iki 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 ve üç olması lazım.
Drone yok herhalde ondan. Ya, o- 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 Ama onun şey nadirliği çok.
O ya <laughs> adam konuşmuyor.
Çok sağlam hesap. Yok lan çikolata yiyorum çikolata. Kaç sık kaç sık mas? Amına koyayım kahve içiyorum konuşamadım. <laughs>
Ya sesi de aç artık. Şu, sordun mu? Neydi ismi ya?
<laughs> Şortun.
Şordun ne lan?
Neydi onun ismi ya?
Neydi ya, unuttum ya.
Biraz da
Yap bak. Güzel güzel. Bakın bu birkaç yapacağım da çıkartırsa tamam. Güzel. Bunu da yap. Hele. Bu var mı? Öyle normal lan işte. Ha, geri kalanlar şey değil. Başka ne var?
Oo değil. Var mı bir üç yüzün?
Please, join me.
Değil basket.
Make this more awkward.
Bu ne lan? Pep set de var amına koyayım. Pep setim varmış. Senden gelen buraya amına. Ha üç yüz desiniz. Güzel güzel.
Gelir.
Selam.
Aleykümselam.
O, o- oyun mu kanka muhabbet?
Sohbet kanka.
Nasıl? Bu bundan İrem emoji mi kapışıyor?
Aynen. Kasım tehlikeli.
Hesabı değişik geldi.
Kasım biraz tehlikeli gibi duruyor ya baksana.
Biz tehlikeli değilim.
Destansı kas.
Biz ne yaparsam yaptım amına koyayım.
Yo yo devam et ya, sıkıntı yok.
Kasın destansı kas.
Sen, sen göster, sen kanka sen göster de ben yapayım. Ne yaparsam yaptım amına.
<laughs>
Destansınız kas.
Ee, destansımız kaç mı? yüz destansı.
Büyük ya. Benim bu ikinci hesabım.
Güvendiğiniz birisi varsa çekebilirsiniz.
Yeni açtım. Diğerinde iki yüz elli. Üçte kasmaya çalışıyorum.
Bunu yaptık bir dakika. Yaptıklarımı göstermeyeceğim. Bunu da yaptık.
Diğeri bir haftalık kullandı. O yüzden
Güzel seviyorum çıktı. Lan.
Kasım bittiyse zorlama bence.
Bu benim parça. Lan. Lan bunun hesabı ne? Lan taşak geçiyorlarmış ben lan bana.
Gitti.
<laughs> Kızlar emojilere bak.
Senin şu an gördüğün hesap Türkiye'de sayılı hesaplardan bir tanesi. Şansına.
Lan oğlum emoji full klasik sandık dolu. <laughs>
Yok, klasik sandık şöyle söyleyeyim. Bizde vardı zaten klasiğe gelmeden önce.
bu İrem senin arkadaşın mı?
Lan ben ben mi
Lord.
ben ben mi sport yapıyorum. Bu bana full klasik yapıyor şu anda.
Lord. İr İrem senin
Efendim?
Kaç tane
arkadaşın mı?
Ha son seviye firavun da çekti.
İrem.
Bizde bu var ya.
Destansı kaç, kaç amına koyayım bunda.
Çerçeve bak ya.
Bu var. Bu var.
Arada zırh mı çekiyor?
Bir seviye zırhlar sayılır mı?
<laughs> Bence sayılmaz.
Yok abi.
Hesabım değişik geldi tamam mı? Böyle çok kötü kaldım.
Gel gel kanka, değiştir gel hesabı.
Kanka banlandı.
Lan üç yüz destansı çekti lan. He neymiş işte herkesin lobisinde emoji yapılmazmış. Hadi Allah'a emanet. bin üç yüz destansı çekti amına.